Hepimizin çok sevdiği, hele böyle hanımlar kabul günlerinde sofralarından eksik etmediği bir şey yapacak burada. Bunun kanser savar olduğunu biliyor muydunuz? Kısır. Kısır yapacak. Çok önemlidir dedi Doktor Elif Hanım. Ee, kısır e, mamasının ne kadar önemli olduğunu bize anlatacak ve aynı zamanda da yapacak. Demek ki daha çok kısır yiyeceğiz.
Birkaç püf noktasıyla, birkaç püf noktasına dikkat ederek o aslında ay işte zararlı bilinen, ay bugün çok yedim dediğimiz şeyi bir savaşçı haline getirebiliriz.
Söyleyeyim. Evet. Hı hı.
Ve göreceksiniz püf noktaları çok basit. Aa bu muymuş diyeceksiniz. Bu kadar basit birkaç e, rötuşla kısırı biz faydalı hale getireceğiz.
Bulgurumuzu ıslattık, biraz hafif hani şişirdik.
Bulgurumuzu ısladık. Ee, esmerle beyaz bulguru karıştırabiliriz de. Öyle olursa çok daha da iyi olur.
Ha öyle mi? Hı, tamam.
Ee, tam buğday zaten tek başına e, mide bağırsak kanserlerine karşı savaşçı.
Hmm.
Ee, tam bir savaşçı. Onların e, öncülü olan kabızlığa karşı da savaşçı.
Tamam.
E, buğdayı hayatımıza daha fazla sokmalıyız. Bir de e, biber salçası.
Var mı hayatım biber salçası?
Özellikle e, acı biber salçası.
Biber salçası. Ha, acı biber salçası.
Tabii eğer e, acıyı e, engelleyen bir e, sorunumuz yoksa.
Tamam.
Acı biber veya acı biber salçası ülser yapmaz. Ülser varsa tahriş edebileceği için kaçınırız.
Hmm.
O yüzden hani yoksa korkmadan e, evet acı çok önemli faydaları olan bir şey.
Korkmayalım diyorsun. Tamam.
Hem kansere hem obezite. E,
Ben metabolizma hızlandırıcı olarak daha çok kullanıyorum.
Tamam.
evet onu işte siz e, o amaçla kullanırken de kanserden korunuyorsunuz.
Doğru aslında, evet.
Şöyle bolca bunu evet.
Evet. Bolca acı biber e, salçasını koydum.
E, likopen de, likopen alacağız. Likopen e, savaşacak. Bir çatal rica edeyim.
Tamam.
Tabii ki.
Biraz da peçete.
Kimler kısır seviyor bakayım, parmak kaldırsın.
O da burada.
Heh, teşekkür ederim.
Ay sevmeyen yok. Hepimiz çok seviyoruz.
Ve e,
Şimdi daha, daha da sevip yiyeceğiz.
el değmeden kısır yapılır.
Tamam.
E, eldiven de giymeden.
İlle yoğurmak gerekmiyor.
İlla yoğurmak gerekmiyor. Zaten bulguru iyice e, haşlarsak e, veya kaynar suyla demlendirmek bu da.
Tamam. Kaynar.
O eğer o işlem iyi olursa zaten yoğurmaya gerek kalmıyor.
Demlendirirsek evet. Doğru söylüyorsun.
O işlemin iyi olması gerekiyor zaten sindirim açısından.
Doğru canım.
Şu şekilde iyice salçayı yedireceğiz.
Tamam. İşte ben bunu böyle yapmıyorum. Hemen dalıyorum. <laughs> Ee, hıştırı hıştırı hıştırı
Hem
Eğer bir şeyler doğranacaksa ben orada sizin için
ee, şey yapıyorum.
evet, e, kırmızı soğan minicik küpler halinde doğranacak.
doğrayabilirim. Mesela tamam.
Bir, birkaç parça da yeşil soğan.
Ha, kırmızı soğan.
Tamam.
Hmm. Şimdi ben eminim ki buradan hanımlar stüdyo bittikten sonra evlerine gidecekler, değil mi?
Kısır yapacaklar.
He? Kısır yapılacak çünkü çok sevilir. Çok severiz.
Hem çok ucuz hem çok faydalı.
Millet olarak evet.
Eyvah, sizin <laughs> elinizi salça yaptım.
Ne oldu canım? Yo yo, hiç önemli değil.
Bakın yarı yarıya oldu bile. iki üç dakika sonra salçayı tamamen bulgurla buluşturmuş olacağız.
Evet. Evet. Hı. Buluştu bile aslında yani.
Evet.
Evet. Hı hı. Zeytinyağı da koyuyor musun?
Zeytinyağını bolca ve en son ve sızma zeytinyağı.
Ha. Sızma zeytinyağı.
İkinci püf noktası da o.
Bakın bolca dedi Doktor Elif Hanım.
Ee, kesinlikle zeytinyağının kalorisinden ürkmeyeceğiz. O bir savaşçı, o bizim tüm damarlarımızın, cildimizin, iç yüzeyimizin koruyucusu.
Ha. Hmm.
Ee, kalori hakkımızı oraya torpil geçeceğiz.
Torpil geçeceğiz. E tabii şimdi kısır da yağsız yenir mi hanımlar Allah aşkına
Ama e, kesinlikle
Yani bence de yenmez.
yani?
e, ve
Ha yenir mi yani? Şu zeytinyağından şöyle hafif kıstırırsan yani, az dökersen de yenmez, susak bir şey olur yani.
Şöyle ben uzatayım.
e, Türkiye'de çok fazla ayçiçek yağı kullanılıyor kısırda.
Şöyle.
Hmm.
Hayır diyorum yani e, bir su bardağı ayçiçek yağı koyuluyor.
Hayır, ayçiçek.
Onun yerine bir çay bardağı sızma zeytinyağı çok daha etkili.
Tabii. Aynen, bence de. Bence.
Melek abla taze soğan rica edebilir miyim?
Çünkü
Taze soğan al tatlım.
Çünkü salatadan sonra çiğ yağ tükettiğimiz ender e, besinlerden biri bu.
Hı.
Özellikle çocuklarınız da seviyorsa ona çiğ zeytinyağı yedirmiş olacaksınız bununla.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Şimdi içerisine eklediğimiz kırmızı soğan biraz önce bahsettiğimiz hem damar koruyucularından hem de kanser savaşçılarından en önemlileri.
Hı. Ben mesela normal domates salçası koyuyordum. Demek ki bundan sonra acı biber salçası koyacağım kısıra.
Ee, karıştırabilirsiniz de damak tadınızı rahatsız ederse hem geçiş olarak ikisi de, domates salçası da çok faydalı bir şey.
Ha, yarı yarıya. Hmm. Evet. Evet.
Şöyle yapalım.
Şu biraz yeşil saplarından da doğrayalım.
Yeşil de olsun diyorsunuz.
Evet.
Mesela ben e, taze soğanı ve maydanozu çok bol koyuyorum içine.
Aa, belki genelde beyazı konur.
Evet. Şimdi buna e, üçünden de maydanoz, e, nane ve dereotu üçünü de ekleyeceğiz.
Biraz daha bol koyabilirsiniz. Yararı var. Hmm. Ha, dereotu da koyacağız.
Hı hı. Evet ve gerçek nar ekşisi koyacağız. Limon suyu koyacağız.
Hmm.
Yine Türkiye'de yaygın olan bir gelenek, hemen bir limon tuzu e, karıştırırlar suda kısıra.
Hmm. Öyle mi?
E, o çok e,
O zaman ben şu üçünü de kıyayım.
Hoş, yani hoş bir tat verebilir aslında.
sık yapılır ama fakat işte o sağlıklı değil. Biz orijinal limon suyu kullanacağız.
Sağlıklı değil. Evet, biz limon suyu koyacağız efendim. Direkt yani.
Onları en son.
Evet.
Evet. Şöyle taze nane, çok affedersiniz.
Bakın iyice karıştı.
İyice karıştı, evet.
Ve hiç tuz eklemedim.
Hı hı.
E, çünkü o biber salçasının tuzu yetiyor ama eğer e, tuzsuz bir biber salçasıysa o zaman biraz ekleyebilirsiniz.
Hı. Biraz ekleyebiliriz belki. Peki sarımsak koyar mısın Elif?
Ben çiğ tüketildiği için sarımsak koymuyorum kısıra ama konur, neden konmasın?
Hı.
Hani o damak tadıyla ilgili bir şey.
Ben böyle bir diş koyuyorum mesela. Hani bir diş, bir diş koyuyorum.
Yalnız o çok enteresan olabilir.
Sumak e, çok önemli. O da yine bir kanser savaşçısı.
Hı hı. Hı.
E, sumak
Koyu renkte çünkü görüyor musunuz? Koyu renkteki her şey ne kadar yararlı.
ve ince çekilmiş. Bu çok güzel bir sumak. Çok uygun e, kısır için, ince çekildiği için.
Evet.
Onu da yine başlarda koyuyoruz ki çünkü kuru kalıyor yoksa.
Tamam.
Tamam.
E, sumak hakkındaki hücre deneylerini okuduğunuzda inanamazsınız. Hücre kültürlerinde sumaktaki bir aktif madde kanser hücrelerinin üremesini engelliyor.
Sumak çok önemli yani.
Ayrıntıları e, sizde var, okuyabilirsiniz e, kitapta. Yani e, bizim ülkemiz sumak cenneti ama sumakla ilgili deneyler hep e, çok ünlü e, Amerika'daki, Almanya'daki hastanelerde e, patoloji bölümlerinde hücre deneylerinde gösterilmiş. Bizim sumağımızın marifetleri.
Evet, kısırımızı tamamlamamıza az kaldı.
Bir tane geniş bir kap getireyim.
Çok az kaldı. Şimdi nar ekşisinde sıra.
Süratle yapıyoruz. Nar ekşisi nerede hayatım, bu mu?
Hemen önünüzde.
Koyayım mı hepsini?
Evet, evet.
Bakın.
E, zeyt,
Nar ekşi. Aman bu da biraz kaymaklanmış galiba.
E tabi burada bekliyor, normal olabilir.
Neyse. Evet. Zeytinyağını da koyuyorum.
zeytinyağını da en son ekliyoruz. En son eklemenin püf noktası da az zeytinyağını daha ışıltılı olarak hissedebiliyoruz en son.
Ha.
O da kalori açısından, evet.
Limon da koyuyorum. Oh.
Şöyle geniş bir kaseye alalım.
Aman süper oldu.
Tam bir savaşçı oldu bu.
<laughs>